Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün son bir video çekiyorum. Legend Online normalde. Son videomu çekeceğim. Çekmeden önce size bir şeyden bahsedip videoya geçeceğiz arkadaşlar. Hesap.com.tr ile beraber Wartune videoları çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Sponsorumuz hesap.com.tr. Onunla beraber Wartune videoları çekmeye başlayacağız. Tabi Wartune çekmeden önce size yeni sunucudan bahsedeyim. Yeni sunucu 3 günde bir açılıyor yanlış görmediysem, ama biz onu beklemeyeceğiz. Dün açılmış bir yeni server. O zaman girmemiz mantıksız olur. Geri kalırız. O sebepten dolayı yeni server açılana kadar ben size normal Wartune'yi tanıtan videolar atacağım. Wartune'yi hani oynar mısınız oynamaz mısınız bakarsınız, beraber oynarız arkadaşlar. Orada birlik kurup başlayacağız. Buradan baktım 3 günde bir açılıyor. Yani tahminlerime göre çarşamba veya perşembe açılacak arkadaşlar. Açıldı mı o server'a gireriz. Genelde açıldığı zaman da zaten saat kaçta açılıyormuş? 7'de. Açılış saati 7, 9 TR 9 diyor. Ben anlamadım ama bu saatler <laughs> arasında bakacağız arkadaşlar. Gireceğiz, oynayacağız. Avrupa bölümündeyiz zaten. Avrupa'yı seçim bölge olarak Türk, yani Türklerin oynadığı yer Avrupa zaten. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim buraya. Wartune'da oynayan, hazırda oynayan arkadaşlar için de buradan gelip hesap.com.tr'den linkimi bırakıyorum arkadaşlar. Çok uyguna buradan benim referansımla buradan gelip elmas alabilirsiniz. Çok da diğer sitelere göre çok uygun. Oyunun kendisine göre de çok uygun. Gelip buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ilan pazarı var. Burada pazara hesaplarınızı koyup satabilirsiniz. Hangi oyun olursa olsun. Onun dışında çekiliş sayfamız var. Çekiliş sayfamızı göstereyim. Buradan gelip çekiliş düzenleyen yayıncılarımız var. Biz de yapacağız zamanı geldiği zaman. Buradan gelip çekilişlere de katılabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, çekilişe katıl dediğin zaman katılabilmek için telefon doğrulaması gerekiyordu mesela. Doğrulama yapmadığınız sürece arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız. Bilginiz olsun. Ben şuraya geri geleyim. Buradan gelip bu şekilde çekilişlere de katılabilirsiniz. Mesela yayıncılarımız var burada. Buradan gelip yayıncılarımıza da bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Kaç yayıncımız var, nasıl, kimler var, gelip buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Sitemizde aynı zamanda ilan bölümü demiştim. Orayı da göstermeden geçmeyelim. Buradan gelip ilanlarda arkadaşlar hesaplarınızı satabilirsiniz. PUBG olsun, Valorant olsun, Steam olsun, Instagram takipçisine kadar her şey var burada arkadaşlar. Gelip buradan satın alabilirsiniz. Güvencesi 2 milyon oyuncusu ve yayıncısı var arkadaşlar. Gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda da biz burada alışverişimizi yapacağız arkadaşlar. Geçelim videomuza. Şimdi arkadaşlar son videom olduğu için ben biraz çılgınlık yapacağım. Biliyorsunuz ki bu hesap bayağıdır yatıyor yine. Yatırdım biraz. Ben şimdi ayarladım. Bozdum tattoyu. Titan açacağım hesaba. Titan açıp tekrar düzelteceğim mi? Titan açacağım hesaba. Bakalım kaça kadar fırlayacak Titan'la. Ben tahmin şimdi buraya kadar izleyenler tahminleri bir yazsın. Bakalım kim daha yakın tutacak. Ben 30 milyonu görürüz diyorum. Göremezsek de yani 30 milyona yakın oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gelelim. Kraliyet uzmanlığı. Dediğim gibi şeyi söylemeyi unuttum. En yakın tuttuğun arkadaşa da 200 liralık artık nereden isterse 200 liralık site bakiyesi vereceğiz arkadaşlar. Hesap.com.tr'den. Oradan benim referansıma dediğim gibi katılıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim XP lazım buraya. XP, XP, XP. Şimdi önce bir gelelim şuradan, ben bir çılgınlık yapacağım. Bir saniye. Aa, bir param nerede? Bir param. Bir parasını alalım ha. Yani gel bir parasını al. 200 liralık dediğim gibi hesap bakiyesi vereceğiz arkadaşlar. En yakın tutturana başladık. Şimdi 22 milyon 670'te başladık arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan bir VIP parasını bulalım. Bir parası, bir parası. Heh, öyle dedik geldi. Gerçi ne uğraşıyorum, bas şuna ya. Zaten oyunu bırakıyoruz arkadaşlar. Yani burayı bırakıyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi binliği basacağız arkadaşlar. Savaşa geleceğiz. Şuraya baskın atacağız. Biraz XP toplayalım diye. Cinimiz de bitmiş. Tam zamanda bitmiş. Şimdi şuraya çantada var mı bilmiyorum da. Çantada yok. Şuradan markete gidelim. Az bir şey XP kasalım. Yanlışlıkla full olduk. 4, 8, 12. 12 tane alacağız. Ay 12 tane de işe yaramaz ama neyse biz 12 tane aldık. Atabildiğimizi atarız artık. Savaşa gel arkadaş. Savaş baskın. Hızlandır. Güzel. Tabii savaş baskın.
Şimdi arkadaşlar buradan şeye gideceğim. Tanrı şekline gideceğim. Orada zaten bir 100 daha basabiliriz aslında ama neyse gerek yok. Gerçi bayağı XP geliyor ama. Şimdi hemen şuradan savaştan hemen bir kara mağara atalım arkadaşlar. Hemen başla. Hemen hızlıca kazanan iki kişiye verelim. Aynen. İki kişiye 200 lira verelim arkadaşlar. Şöyle bu tahmin şey olacak, sıkıntı olacak. Neden diye sorarsanız şimdi adam videonun sonuna bakar, gelir yazar. Tahmin olmasın. Biz onu şöyle yapalım. Açıklamaya hesap, yani şöyle açıklamaya herkes hesap.com.tr yazsın. Ya da çok uzun olur öyle. Hesap.com.tr üye olmak. İşte kanala abone olmak. Bir de işte şeye Wartune Ultra yazmak diyelim. Aynı şey oldu gerçi. Onu ben yorumlarda belirtirim arkadaşlar. Siz ona göre yazarsınız. Çekilişe katılırsınız. Şimdi XP'yi bırakalım. Şimdi gelelim. Şurayı bir düzeltelim. Tatlıyı düzeltelim. Büyük basıyoruz ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ay gitti. Şu an boşa basıyoruz. Evet, güzel. 3 liderlik gelene kadar basacağız burada da arkadaşlar. Şimdi ben önce korumayı birleştirmeyi deneyeceğim. Koruma hangileri birleşiyor, hangileri birleşmiyor, nasıl yapacağız bilmiyorum. Koruma yeter mi yetmez mi onu da bilmiyorum. Nasıl? Yani fazla korumam da yok. İkinci bir korumam da yok. Çağırma da yok. Nasıl çağırıyorduk onu bile unuttuk korumayı. Yani onu bir deneyeceğim. Malzemeleri neydi, ne değildi onlara bakacağız. Arkadaşlar bu arada etkinlik varsa da etkinliği yapmış olur. Güç liderlik hala gelmedi. Elmas basmak istemiyorum. Kalırsa elmas binek basacağım. Son bir tane. Evet arkadaşlar. Herhalde gelmeyecek. Bir yandan iyi oldu. Bayağı gittik. Şimdi en sevdiğim nokta arkadaşlar. Kısmet taşım biraz vardı. Epey biraz vardı. Şuradan bir kısmete gidelim. 11K kısmet taşımız var. Yavaş yavaş basalım.
Değil. 11K var. Bakalım buradan kaç K SG gelecek arkadaşlar. Ay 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 ay, nasıl gidiyor bak, nasıl gidiyor bak bak bak, 5K 4K ileri. Şimdi kaç istiyor bir arttırmaya? Tamam, daha artmaz. Şimdi şuraya arttıralım. Dayanıklık, kritik buraya arttıracağız. Geri kalan da 10 tane ne var? Yaşam direnci, direnç azaltma %10, sessizlik direnci, direnç %10 artar, blok değeri, fırtına. Bence ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların hiçbiri şey değil bana göre şu an. Çekici gelmedi. Hepsine birer tane birer tane vereceğim. En son kimde kalırsa artık. Sen de kal. Şimdi 24 milyon 500 olduk zaten arkadaşlar. Şimdi sadece kısmete basarak. Şimdi burayı bir kapatalım kısmeti. Şu korumaya bir bak. Ah, dur bir dakika. Şurayı kapat. Benim bir tane korumam 12. İkinci de 12'lerim ama koruma yok. Hangi korumaydı? Şimdi Eternal bunun bir tane 12 bastık. Buna ne istiyor? Kutsal süvari ve kutsal süvarimiz yok. Bir saniye. Koruma. Kutsal süvari var. Geliştir. Bunu 10'a bassak birleşiyor mu ki? 10. Biz bunu her türlü 8000 10.000. Biz bunu her türlü 12'ye basacaktık zaten birleştirmek için. Koruma gel. Seçelim seçelim. İnşallah bu sefer olacak. Evet. Korumamızı birleştirdik. Şükür ya Rabbi. Ama niye böyle oldu? Ters yaptık diye mi böyle oldu? Olmaz. İnanmıyorum. Bunu yapamaz bize değil mi? Yapmamış olması lazım. <laughs> Hayır ya. Hayır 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 hayır. Bir şey söyleyeyim. İyi, en azından malzemeleri vermiş de. Ya çok saçma değil mi ya? En yüksek hangisi o kalır kardeşim ya. Neyse arkadaşlar, ekipmanları tekrar yapacağız bir şekilde. Yaparsak tabii o da meçhul. Şunları bir çıkarayım ben ya. Şunlar da lazım olacak. Anlaşıldı. Bu lazım olmayacak da bunları da çıkardık. Şimdi koruma, bir gelelim korumamıza. Önce arkadaşlar şunu bir basalım. 2 level yükselttik. Biraz yükselttik işte. Bu 17 oldu. Bu 7 level oldu.
Bu da 16 level oldu. Geliştirmeye zaten basamıyoruz. Son level. Buna bastık. 16 yaptık. Bunları 40 level yaptıktan sonra diğerlerine basarız. Boşuna aldık zaten bunları. Ben sadece şunu alsam yetermiş. Şu toteme basalım. 592 tane. Ha yok. 5000 tane. 5318 tane. 900. Neyse yeteneğe gelin arkadaşlar. Şurada. Totem yeteneği basalım. Bas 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 bas. Şunları bir 10 yapalım. 10 10 gitsin arkadaşlar. Bunlar SG arttırmıyorum. Bilmiyorum da hatırlamıyorum daha doğrusu. Bayağıdır Titan'la oynamıyorum çünkü. Yani arttırıyorsa arttırmış oluyor. Arttırmıyorsa da artık ne yapalım yani. 15 milyon oldu SG'si zaten. Burası 61'ler. Şu ekipmanların haline bak ya. Böyle bir şey görmedim ya. Yazık günah. Yani tek tek yap işin yok. Neyse arkadaşlar ekipmanlar kalsın. Şuradan hemen bir basalım. Eternal'i 26 milyon oldu. 27 milyona dayandı. Kutsal silah açalım hemen. Kutsal silah açalım. Silahımızı takalım. Arkadaşlar büyük ihtimalle kutsal silahta önce tabii ki bunu açacağız. Hemen başlayalım. Tabii ki önce buradan başlayacağız. Burası hazır. Bakalım kutsal silahta perimiz kaç milyon olacak arkadaşlar. Yani milyonu görebilecek bakalım perimiz. Ben 1 milyonu görür diye düşünüyorum ya. Çünkü bayağı şeyimiz var. Malzememiz var. Saldırıya da bakmadım. 1 milyon 800'ler dedi arkadaşlar. Saldırı bakalım saldırımız kaça yükselecek. O da var.
Burada Allah'tan ki bir Odin'im yok. Odin'i açamayacağım ama Odin'in yerine şeyi açarım. Adını siz söyleyin. Frigam var. Frigam açarım. Evet. Tor'u da bastık mı? 27 milyon olur herhalde Tor'u basınca. Yani şurayı açtık mı 27 milyonu görür müyüz? Görmedik arkadaşlar ama yaklaştık en azından. Şimdi kutsal silah tak. Takar takmaz bakıyorum. Hiç basmadığımız için değişmedi arkadaşlar. Şimdi perimiz arkadaşlar 506K. Bakalım kaç K'ya kadar yükselecek. Şimdi gelelim kutsal silah. Kutsal silah. O peri yürüyor. Şimdi basalım bakalım. Gittiği yere kadar basacağız arkadaşlar. Devam devam devam. Az kaldı, bitecek. Ama bence 1 milyon görür ya. Yani bence yani tahminimce. Çünkü evet 35'i görecek mi? Görmedi. Görseydi belki 1000 IV'yi görürdük. Yazıta gelelim. Şuradan. Yazıt. Ya kırmızı çok aslında. Turuncumuz az. Turuncu olsaydı görürdük diye düşünüyorum. Yani biraz daha yükseltebilirdik veriyi. 887K'da kaldı. Evet. Bir tık az kaldı. Aa durun şuradan aldıklarımızı basalım. Hemen hemen hemen. Bir tur basarız herhalde. Yok iki tur basarız. Aa bir saniye. Bugün pazartesi. Belki arkadaşlar etkinliklere hiç bakmadım. Peri ile ilgili etkinliğimiz varsa. Kutsal silahla ilgili. Evet var. Bir de o gerekiyor. Bir de bu lazım.
80, 100, 115 gelecek arkadaşlar. İnternette problem var. Etkinliğe girdim, buraya girdim ve gidiyor arkadaşlar. Böyle oluyor. Bilmiyorum neden dolayı ama gidiyor. Ben de gidiyor yani. O yüzden şunu da alayım, kapatacağım. Aslında internette hiçbir sorun yok. Şeyde de hiçbir sorun yok. Şimdi şu bir kutsal silaha gelelim. Kutsal silah. 1, 2, 3. Evet, 35 olsaydı arkadaşlar şunu 5 level yapacaktık. Güzel olurdu. Güzel SG gelirdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Perimiz dediğim gibi 800-900K gördük. Yani 1 milyona yakın en azından, öyle diyelim. Öyle kendimizi avutalım. Şimdi gelelim Titan'a. Titan, Titan, Titan. Titan. Kombinasyona gelelim arkadaşlar. Ruh. Bir dakika, şuraya şunları bir açalım arkadaşlar. Yani zannediyorum ki hepsini açarız. Ama ben öncelikle bunu basacağım arkadaşlar. Sonra karışık basacağım. Çünkü hepsi yeter diye düşünüyorum ya. Çünkü çok fazla var. Kesin de buraya basacağız arkadaşlar. 27 milyon 950 yaptık. Şuraya basalım. Alabildiğimizi alalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Önce eğitime gidelim. Şurada bir 42K'mız var. 42K'ya basalım. Tek tek. 999 bastık. 999 daha. Pardon, 9900. 9900 daha. Bir tane daha bastık mı? 26.000. Onu da bastık. Evet, 4 kalite 1 yıldızda titanımız oldu. 28 milyon 320 oldu.
Evet. Kombinasyon yapmaya gerek yok şu an kombinasyonu bence. Şuradan bir daha basalım. Arkadaşlar 500 500 basacağım. 500 500 bile gitmiyor. Arkadaşlar bu çok önemli değil ama yavaş yavaş fulle fulle gidiyorum şu an. Şimdi 750 750 basıp aşağı ineceğim. Anca yeter diye düşünüyorum. Tahmin ettiğim gibi buna 770 bastık arkadaşlar. Yani Titan'la ilgili ne basmadık diye bakıyorum. Galiba her şeye bastık arkadaşlar Titan'la ilgili. Şunları basarak onları zaten zor basarız. Yani saldırımız 1.9 olmuş. 1.8 100k gelmiş. Şuradan gidelim. Madalyayla İmparatorluğu alalım. Şuradaymış. 28 milyon 500. Bence güzel. Yani idare eder en azından. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi Wartune'ye başlayacağız yakında. Hesap.com.tr ile beraber gitmeden son bir bineğimizi açalım. Burada bu server son. Daha da burada oynamıyoruz arkadaşlar. Şimdilik yani. Son bineğimizde 40'lık olan binek olmasın peki.
Dediğim gibi bir 202 kişiye 200 liralık çekiliş yapalım. Hesap.com.tr'den gelip katılıp oraya abone olursanız, üye olursanız geçerli olacak. Benim referans linkimden. Oradan zaten görünüyor arkadaşlar hesap. Hani çekiliş yaptığım sürece olduğunuz üye olmazsanız, çekilişi kazandıktan sonra olursanız sayılmayacak. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Wartune'ye geçeceğiz. Ekibe katılmak isteyen olursa Instagram'dan bize yazsın arkadaşlar. Grubu alalım. Grupta ne zaman gireceğimizi yazarız. Beraber girer oynarız. Zevkli de olur, kalabalık da olur. En azından telefondan oynadığımızda daha rahat oynarız. Bilgisayardan oynamaktan daha iyidir. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.